Tuzlugölspor ailesi olarak tüm sponsorlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Gönderdiğiniz desteklerle takımımız yemek yiyecek. Muhtarım, sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Maddi manevi destekte bulunan tüm sponsorlarımıza sonsuz teşekkürler iletiriz.
Ee, bize her türlü maddi manevi destekte bulunan bütün esnaflarımıza teşekkür ediyoruz. Tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Sponsor olarak yanımızda olan tüm arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Başta Ayaz Döner için bize bugün ev sahipliği yaptı. Tüm sponsorlarımız için şöyle güçlü bir alkış istiyorum. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hepinize bir sürprizim var. Formalarımız basıldı. Yarınki maça formalarımız...
Bravo! Bravo beyler! Bravo!
Sarısakal Mahallesi muhtarı olarak Tuzlugölspor'a tam destek.
Enes kardeşimize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bravo beyler! Bravo! Bravo! İşte bu! İşte bu! Allah'ınıza kurban.
Hepinizin arkasındayız baba.
Allah'ınıza kurban. Sağ olun.
Sarısakal Mahallesi de sizi destekliyor.
Sağ olun.
Tam destek.
Allah'ına kurban. İşte bu.
Teşekkürler muhtar.